Büyü bozulmuş.
Ölüm seni kayırmış.
Ölüm kimseyi kayırmaz. Birleşmeliyiz. Babamın sancağı altında birleşip sel olup onları sürmeliyiz.
Dinlenmen gerek.
Yeterince dinlendik zaten. Buz ateşe, ateş buza dönecek. Bu baskı bitecek. Ama önce kendi içinde acı çekecek. Bunca yıldır tek bildiğim karanlık. Ama burada gördüğüm kadar parlak bir ışığa rastlamadım. Ve biliyorum o ışık hepinizin içinde yanıyor. Bu kıvılcımlar sönmez alevlere dönmeli. Demirler de kılıca. Sizin silahınız olacağım. Kalbinizde yanan o ateş de dövülmüş bir silah. Onun gördüğünü görüyorum. Bildiğini biliyorum. Onu öldürebilirim. Bir gün daha böyle yaşayacağıma bugün şimdi öleyim razıyım. Kim benimle gelecek? Kim benim yoldaşım olacak?